Bilim büyüdükçe değişti dünya, her çağ bir yenilik getirdi. Tekerlekten teleskopa, mikroskoptan elektriğe uzanan bir devrimdi. Hey o çocuk, bilim zamanla yarışır. Bilgi üstüne bilgi eklenir. Buluşlar insanlığın kaderini değiştirir. Her icat dünyayı yeniden şekillendirir. Bilimin hikayesi çok eski çağlarda başladı. İnsanlar yıldızlara bakıp yön buldu, hayvanları izleyip avlandı, bitkileri inceleyip ilaç yaptı. Antik Mısır'da insanlar matematik kullanarak piramitler inşa etti. Mezopotamya'da takvim yapıldı, çivi yazısıyla bilgiler kaydedildi. Eski Yunan'da filozoflar evreni anlamak için sorular sordu. Bilim işte böyle küçük adımlarla kocaman bir ağaca dönüştü.
Orta çağda bilgi arayış.
Orta Çağ'da bilim İslam dünyasında büyük bir hızla gelişti. Cebir ilmi doğdu, astronomi ilerledi, tıp alanında kitaplar yazıldı. Bilge insanlar gözlem evlerinde yıldızların hareketini ölçtü. Hastaneler kuruldu, tıbbın temelleri atıldı. Kağıdın yayılması bilginin daha hızlı çoğalmasını sağladı. Bilim hiç durmadı, sadece yer değiştirerek ilerledi.
Rönesans döneminde insanlar yeniden merak etmeye başladı. Sanatçılar insan vücudunu inceledi, bilim insanları deneyler yaptı. Düşünürler doğayı gözlemledi. Kopernikus güneşin merkezde olduğunu açıkladı. Galileo teleskopla gökyüzünü gözlemledi ve evren hakkındaki bilgiler değişti.
Yani Rönesans'ı bilginin daha hızlı çoğalmasını sağladı bilim. Dik durmadı, sadece yer değiştirerek ilerledi.
Bilimsel devrim.
İnsanlığın düşünme biçimini tamamen değiştirdi. Deneyler, gözlemler, kanıtlar bilimin temel kuralları oldu. Newton hareket yasalarını keşfetti, yerçekimi kavramını açıkladı. Bu buluşlar bugün kullandığımız tüm teknolojilerin temel taşlarını oluşturdu.
Bilim artık
Sadece düşünce değil, kanıtlı bir gerçek haline gelmişti.
Sadece sanayi ve teknoloji.
Sanayi devrimiyle birlikte bilim ve buluşlar daha da hızlandı. Buharlı makineler, dokuma tezgahları, demiryolları insanların yaşam şeklini değiştirdi. Sonra elektrik bulundu, ampul yapıldı, telefon icat edildi. Artık iletişim yıllar değil saniyeler sürüyordu.
Bilim artık
Sadece düşünce değil, kanıtlı gerçek haline gelmişti. Bazı düşünce değil, kanıtlı gerçek haline gelmişti. Düşünce değil, kanıtlı gerçek haline gelmişti. Yüzyılda bilim geometrik bir hızla büyüdü. Einstein zaman ve uzay ilişkisini açıkladı. Radyoaktif enerji keşfedildi. Uzaya roket gönderildi. DNA'nın yapısı çözüldü. Tıp ilerledi. Bilgisayarlar ortaya çıktı. Sonra internet doğdu ve teknoloji dünyayı avucuna aldı.
Bilim artık
Saniyeler içinde gelişiyor.
Bilim
Kanıtlı bir gerçek haline gelmişti. Yüzyılda bilim geometrik bir hızla büyüdü. Einstein zaman ve uzay ilişkisini açıkladı. Radyoaktif enerji keşfedildi. Uzaya roket gönderildi. DNA'nın yapısı çözüldü. Tıp ilerledi. Bilgisayarlar ortaya çıktı. Sonra internet doğdu ve teknoloji dünyayı avucuna aldı. Bilim artık Saniyeler içinde gelişiyor. Her buluş insan hayatını biraz daha kolaylaştırdı. Ulaşım hızlandı, iletişim güçlendi, tedavi yöntemleri gelişti. Ama aynı zamanda bilimin sorumluluğu da arttı. Nükleer enerji gibi büyük güçler kontrollü kullanılmak zorundaydı. Bilim umut hem de dikkat gerektiren bir yoldu. Bugün yapay zeka, robotik, uzay teknolojisi, genetik gibi alanlarda hızla ilerliyor. Belki bir gün Mars'ta koloniler kuracağız. Belki yeni enerji kaynakları bulacağız. Bilim durmaz, her yeni soru bir başka kapıyı açar. Geleceğin bilim insanları bugünün meraklı çocuklarından çıkar.
İlk çağda temel bilgiler, orta çağ İslam bilimi gelişti, Rönesans gözlem medeni arttı, bilimsel devrim Newton ve kanıt çağı, sanayi, makineler, elektrik, iletişim, modern bilim, uzay, DNA, bilgisayarlar, bilgisayarlar.
Bilim büyüdükçe değişti dünya. Her çağ bir yenilik getirdi. Tekerlekten teleskopa, mikroskoptan elektriğe uzanan bir devrimdi. Hey yo çocuk, bilim zamanla yarışır. Bilgi üstüne bilgi eklenir. Buluşlar insanlığın kaderini değiştirir. Her icat dünyayı yeniden şekillendirir.